Gizli takı kavanozu açıyoruz. Arkadaşlarımla doğu turuna çıkıyoruz. Ben bu şekilde oldum. Birazcık da takılanalım. Gerçekten şöyle çok tatlı bir. Ben bunu çantalarıma falan her şeyi koyarım. İnanılmaz güzel. Bayıldım. Şöyle bir şöyle. Bunu ben takarım fakat kestirmem gerekecek. Bileklik. Kalsın. Muhteşem ötesi. Şöyle bir kolye herhalde. Bakalım. Şöyle bir kolye. Kalpli. Severiz. Çok tatlı bir yüzük. Çok tatlı. Şöyle çok tatlı bir bileklik çıktı. Şöyle bir kolye. Son olarak <gasps> şöyle bir kolye göstereceğim. Şöyle de çok tatlı bir not bırakmışlar. Şöyle Y şeklinde. Çok güzel. Bu kadardı. Ben çok beğendim. Çok da bayıldım. Severek kullanacağımı düşünüyorum. Çok öpüyorum. Kendine çok güzel ve çok cici bak.